Psikoterapistler neden çocukluğumuza inmek istiyor? Psikolojik bozulmaların en temel sebebi ne diye sorsak ilk olarak neyi söylersiniz? Peki hocam, sizin yaşadığınız travmatik bir olay oldu mu?
Ben on iki yaşında bir hapis hayatım var benim. Eğer bir çocuk şunu yaşarsa ileride mutlaka depresyona girer. Panik atakta kişi şiddetli bir ölüm korkusu yaşamaya başlar. Adeta o korkuyu yaşamamak için kendini öldürmeyi tercih eder. Ferhat Aslan adım. yetmiş iki Ağrı doğumluyum. Ortaokul, liseyi memlekette okudum. Üniversiteyi Erzurum'da, psikoloji yüksek lisans İstanbul'daki özel bir üniversitede bitirdim. Yine İstanbul'da aile danışmanlığı eğitimini yüksek lisans seviyesinde tamamladım. Son olarak da Amerika Cornell Üniversitesi'nde davranış bilimleri alanında, ki psikoloji alanında çok önemli bir dal, Türkiye'de olmadığı için Amerika Hawaii'de bulunan The Cornell Üniversitesi'nde master yaptım. Arkasında aynı üniversitede yine davranış bilimleri alanında doktoramı yaptım. Diğer yandan kitap çalışmaları, dergi çalışmaları ve Zoom programı üzerinde seminer ve konferanslara kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Psikoterapist nedir? Ne yapar? Psikiyatrist ile farkı nedir?
Psikoterapistler daha çok ruh sağlığı alanında konuşarak sorun çözerler. Psikoterapist ona doğru bakış açısını kazandırır. Konuşmayla olur bu. Fakat psikiyatrist öyle değil. Daha çok ilaç odaklı çalışırlar.
Psikolojik rahatsızlık yaşayan insanların beş belirtisini sayar mısınız? Bir insan psikolojisi bozulduğunu nasıl anlar?
Soru çok geniş bir soru aslında. Psikolojik rahatsızlıkların spektrumu çok geniştir. Mesela depresyonun belirtisini sayabilirim. Son zamanlarda aşırı derecede ve sık sık öfkelenmeye başladınız. Uyku düzeniniz bozulmaya başladı. İştah sorunu yaşıyorsunuz veya aşırı yemeye başladınız. Hayatla ilgili artık hazlarınızı kaybettiniz. Eskiden haz aldığınız hiçbir şeyden haz alamaz oldunuz. Kaygılarınız arttı ve kendinizi değersiz hissetmeye başladıysanız bunlar depresyonun belirtileridir. Bir şizofren vakasını getirmişler bana. Yolda gelirken de ona demişler ki, beni tanıtırken ya çok böyle baba bir adam demişler. Yani babacan olmamdan bahsetmişler. Ama kişiyi çok baba bir adam diyerek yolda alıp getirmişler. Ben içeride bekliyorum. Danışan içeri girdi. Boylu poslu bir beyefendi. İçeri girer girmez baba diyerek üzerime koştu. Baba beni bırakma, baba beni bırakma diye üzerime doğru geldi. Ben de bekledim tabii. Geldi bana sarıldı. Ama öyle sımsıkı sarıldı ki böyle, böyle kemiklerimi kıracak adam. Ben de endişe etme, yanındayım oğlum <laughs> dedim. Hiçbir problem yok. Ben seni asla bırakmayacağım dedim. Sana söz veriyorum. En az beş dakika beni bırakmadı sarılarak. Sonra oturduk. Tabii vakayı anladım. Ben daha sonra psikiyatriste bunu yönlendirmiş oldum.
Size gelen hastalar arasında en ilginç bulduğunuz durum neydi?
Beyefendi yirmi senelik bir evlilik yapıyor. Her şey yolunda gidiyor aslında. Fakat hanımefendinin her kadın gibi eşinden bir beklentisi var. Canım diyor, arada bir bana çok sevdiğimi söyler misin diyor. Ya canım diyor, ne gerek var diyor. Bak ben seni seviyorum, zaten sana değer veriyorum. Aradan üç ay geçer, beş ay geçer derken yirminci senesinde kadın bir rahatsızlık geçiriyor ve kanser teşhisi konuyor. Hastanede kadın yatıyor, doktorlar üç ay beş aydan bahsediyorlar ömrüyle ilgili. Beyefendi vefatına bir ay vardı. Bu yara içimde duruyor dedi. Ben ona sevdiğimi söylemem gerekiyor. Gittim diyor, bir çiçek aldım. Getirdim, odasına girdim. Gözlerini açtı, çiçeği gördü, mutlu oldu. Çiçeği yatağa bıraktım. Sonra ilk defa söyleyeceğim hayatımda böyle bir şey. Ve zorlandım söylerken. Kafamı eğdim. Dedim ki seni çok seviyorum dedim. Sonra eşimin yüzüne baktım. Eşim bir anda yüzü açılmıştı dedi. Ne dedin, ne dedin sen dedi bana. Eşim bir anda değişti. Ben o an ümide kapıldım. Dedim ki acaba eşim düzelecek mi? Ben içimde hem mutlu oldum hem de o kadar teessüf ettim ki kendime. Acaba dedim ben bunu söylemediğim için mi eşim hasta oldu diye kendimi suçladım. Aradan zaman geçti. Bir hafta var. Bir hafta öncesinde yine yanında oturmuşum. Şöyle dalgın bir şekilde bana dedi ki biliyor musun dedi, ben bu hastalığı çok sevdim. Neden dedim canım? İyi de dedi, bu hastalık olmasaydı ben o sözcükleri duymayacaktım ki dedi. Sözleri şöyle bitirmişti. Ne olur hocam benim hatıramı herkese anlatın. Şu kaba, sert, duygulardan uzak, duvar gibi biz erkekler kadınların duygu dünyasını anlamıyoruz hocam demişti.
Danışmanlık verdiğiniz ailelerde en çok hangi sorunla karşılaşıyorsunuz?
Danışmanlıklarda, çift terapilerinde özellikle eşler arasında şu sorun birinci sırada yer alıyor. Zaten yargıda da şiddetli geçimsizlik dediğimiz bir madde var. Boşanmaların en önemli sebebi bu. Nedir bu? Hanımefendilerin duygusal ihtiyaçlarının karşılanmaması ve bunu yanlış yöntemlerle erkeklerden istemeleri. Ana mesele Türkiye'de özellikle yaşadığım eşler arası en önemli sorun bu. Beyefendi bırak ben söylerim diyor. E söylemiyorsun. Biz burada da çözüm olarak ısrarla hanımefendilerin beyefendilerden bunu isterken duygularına rencide etmeden, ben dilini kullanarak, canım benim sevgine, ilgine ihtiyacım var, böyle arada bir beni ihmal etmezsen iyi olur şeklinde ben dilini kullanırsa aslında çok basit bir şekilde çözülebilecek sorun bugün Türkiye'de ilk sırada yer alan boşanmaların sebebi olmaya başladı.
Bu psikoterapistler neden çocukluğumuza inmek istiyor? Çocukluğumuzda ne arıyorlar?
Birçok psikolojik sorunun temelinde aslında çocukluk travmalarımız yatar. Ben şunu söyleyebilirim. Birçok psikolojik problemin sebebi anne babaların çocuklarımın hatalarını düzeltirken yaptıkları yanlış yöntemlerinden kaynaklanıyor. Bir nedeni bu. Dolayısıyla geçmişe gidip bu kişi nasıl bir geçmişi var, nasıl bir öyküsü var, nasıl bir hikayesi var bunu bilmek lazım. İkincisi de şu, benim kolum kırılırsa, Ben ortopediye gittiğimde ortopedi benim kolumun kırılma şiddetini bilir. Orta derece bir kırıklık diyebilir. Ama muhatabımın psikolojik sorununun şiddetini ben anlayamam. Onu anlayabilmek için hikayesini dinlemem lazım. Nasıl bir geçmişten geliyor? Ne gibi darbelere maruz kalmış? Ne gibi travmaları var? Ne gibi sıkıntılar yaşamış? Bütün bunları bilmeden ben muhatabımın durumunu anlayamam.
Peki çocukken yaşadığımız en büyük travmatik şeyler nelerdir hocam?
Uzmanların bu konularla ilgili her birinin kendine ait deneyim ve tecrübeleri var. Ama bir tane veri var ki bu veri bilimsel bir çalışmanın ürünü. Yani bilimsel olarak yapılan araştırmalarda, hazırlanan tezlerde eğer bir çocuk şunu yaşarsa ileride mutlaka depresyona girer. Peki nedir bu depresyonun belirtisi? üç yaş öncesi eğer bir çocuk annesinden ayrı kalmışsa, bir gün olabilir, bir ay olabilir, iki ay olabilir ve ihmale uğramışsa, çocuğun ihtiyaçları yeterince zamanında ve koşulsuz bir şekilde karşılanmadıysa eğer, bu ileride hayatında birçok psikolojik sorunu tetikleyebilir.
Peki hocam sizin yaşadığınız travmatik bir olay oldu mu? Artık benim de psikolojim bozuldu dediniz mi hiç?
Ben on iki yaşında bir hapis hayatım var benim. İlkokul beşinci sınıfta okurken abim bir kavgaya karışıyor. Abimin adıyla benim adım bir harf fark var. Benim adım söyleniyor. Ben öğle vakti eve geldim. Evin önünde askeri jip. Hızlı bir şekilde askerler indiler. Beni aldılar. Apar topar karakola gittik biz. Annem geldi. Çok ağlıyor annem. Babam evde değil. Bir şeyler soruyorlar bana ama olayı anlayamıyorum. Bir de panik haldeyim ben. Oradan aldılar, Hamur'a götürdüler. İlçeye götürdüler beni. Ve mahkemeye çıkardılar. Hakim tutuklama kararı verdi. Kolumda kelepçeler var. Salondan çıkardılar beni. Hapishane çok yakın. Ben hapishane ile ilgili şu bilgim vardı. Hapishane demek şu demekti. Bir direk var. Betondan yapılmış. İçi boş. Adamı alıyorlar, direğin içine koyuyorlar. Üstüne de bir beton koyuyorlar. O orada kalıyor. Benim bilinç altında kalan bu. O ara babam olayı duymuş. Babam da gelmiş oraya. Çıktım babamla karşılaştım. Nereye götürüyorsunuz oğlumu diye sordu babam. Hapishaneye götürüyoruz. Oğlunuz tutuklandı dedi. Babam yok öyle bir şey dedi. Yapamazsınız dedi, edemezsiniz dedi ama yürüyerek biz hapishaneye doğru gidiyoruz yani. O anı hiç unutmuyorum. Hapishane şu anda gözümün önünde duruyor. Bir tarladan geçiyoruz biz. Ve ben hapishane içine gidinceye kadar ki anım, benim asıl travmam bu. Beni ne zaman o betonun içine koyacaklar diye. Biz bir binaya girdik. Etrafı tellerle çevrili, surlarla çevrili, gökdelen gibi bir şey. Hapishaneye girdik, insanlarla karşılaştık. Gardiyanlar bizi karşıladılar orada. Çok sıcak karşıladılar ama. Sonra anladım ki hapishane böyle bir şey değilmiş. Yataklar var, koğuşlar var, başka insanlar var. Ben çok kısa bir süre oraya uyum sağlamaya başladım. Benim travmam buraya kadar.
Psikoloğa gitmekten çekinenler var hocam. Ben deli miyim diyorlar. Bu duruma ne dersiniz?
Evet, maalesef ülkemizde psikologlar biraz yanlış anlaşılıyor. Sanki sadece deliler oraya gidiyor. Stresli bir hayatımız var. Bu stresli bir yaşamın içerisinde bizim de takıldığımız yerler var. Ve bu takıldığımız yerlerde sorunu çözmek için kullanmamız gereken formüller var, anahtarlar var. Bu anahtarları siz kendiniz bulamayabilirsiniz. Siz eğer başında destek almazsanız işi erteledikçe, erteledikçe, erteledikçe de tıkanırsınız. Korktuğunuz o zaman başınıza gelmeye başlar. Yani psikoloğa gittiğiniz için değil, gitmediğiniz için psikolojik sorunlarla karşılaşacaksınız. Kaybettiğim hasta hatırlamıyorum ama intihar etmek üzere olan, intihar etmeye teşebbüs etmiş, bir şekilde gelmiş, görüşüp hayata devam eden çok vakalarım var benim. Çin'de master yapan beyefendi orada panik atak yaşıyor. Babasıyla görüşüyor. Babası apar topar Türkiye'ye gelmesini istiyor. Ve çocuk Türkiye'ye geldikten sonra gece vakti bornozun ipiyle intihara teşebbüs ediyor. Babası bunu yakalıyor. Sonra sabah bana getirirler. Sorun panik atak. Onun farkındayım. Panik atakta kişi şiddetli bir ölüm korkusu yaşamaya başlar. Adeta o korkuyu yaşamamak için kendini öldürmeyi tercih eder. Ben tabii ilaca yönlendirdim, psikiyatriste yönlendirdim. Fakat benim masamın üzerinde kendime sözler yazarım ben böyle. Önümde durur. Ben de oradan bir tanesini çıkarıp kendisine göstermiştim. Yaratıcı her an iş başındadır. Sen kendi işine odaklan. Her şey yolunda diye bir söz kendime yazmıştım. O ara onu ona gösterdim. İhtiyacı olan birisi ki çarpıldı bu söze. Halen o sözü arada bir bana atar. Bu söz beni intihardan alıkoyan söz. Bu söz benim hayatımı kurtardı demişti.
Para ile saadet olur mu? Mutluluğun sırrı nedir?
Para insanı huzurlu yapmaz ama parasızlık insanı huzursuz yapar. Araçların olmaması yaşamda insana sıkıntı oluşturur. Araban yoksa, evin yoksa, giderlerini karşılayamıyorsan huzursuz olursun, mutsuz olursun. Ama bunları karşılarsan musmutlu oluyorsun anlamına gelmiyor. Mutsuzluktan kurtuluyorsun. Mutluluk şöyle. Bir yerde bizi beklemiyor mutluluk. Mutluluk yolun üzerine serpilmiştir. Hangi yol? Doğru, sağlıklı bir yaşamın üzerine serpilmiştir. Sağlıklı beslenme, sağlıklı uyku, sağlıklı yaşam, dürüst olmak, yardımsever olmak, başkasının hayatına dokunmak.
Hipnoz diye bir şey var mı hocam? Hiçbirini hipnoz ettiğiniz oldu mu?
Biz zannediyoruz ki hipnoterapist hipnozla hastayı uyutuyor, bilincini tamamen yok ediyor. Sonra bilinçaltına giriyor, bir ameliyat yapar gibi işte negatiflerini böyle ayıklıyor, çöpe atıyor, onu kaldırıyor. Böyle bir şey değil. Hipnoterapide kesinlikle bilinç alabildiğine uyanıktır. Hipnoterapide sadece yapılan şey şu, bilince değil, bilinç altına odaklanma ve yoğunlaşma var. Ben buna duygusal yoğunlaşma diyebilirim. Oraya yoğunlaşıyor, sorunu orada çözmeye başlıyor.
Psikolojik bozulmaların en temel sebebi ne diye sorsak ilk olarak neyi söylersiniz?
Çocukluk travmalarını bir kenara bırakacak olursak ben hayatı doğru programlamamaya bağlıyorum. Zaman yönetimi, ötelemeler, ertelemeler, vaktinde işlerimizi yapmamalar, biriktirmeler, hayat düzeni, ne zaman kalkacağınız, ne zaman yatacağınız, uyku düzeni burada o kadar önemli ki yani. Uykunuzu sağlıklı alamıyorsanız sarsılırsınız. Daha çok etkilenebilirsiniz. O yüzden hayat düzeniyle bağlantılı. Herkesin bir patron gibi zamanının çok önemli olduğunu, kendi hayatının yöneticisi çünkü zamanı doğru programlayarak nerede ne yapacağıyla ilgili beslenmesine kadar bütün bunlara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir başka sebebi de söylemem gerekirse hayatla ilgili, kendinle ilgili ben kimim? Muhatabım kim? Bu evren ne anlam ifade ediyor? Bu evrenin varoluş sebebi ne? Niye ben buradayım? Yaratıcı niye var? Ve yaratıcıyla olan bağınız ve yaratıcıyı algılama biçiminiz. Bir de gelecek ne olacak? Geleceğinizle ilgili. Eğer bu konularda siz sizi tatmin etmiş cevaplarınız yoksa siz bir boşluktasınız. Her an sarsılabilirsiniz. Olaylar karşısında sarsılabilirsiniz. Çünkü bütün bu yaşamı o soruların cevabını biliyorsanız anlamlandırabilirsiniz. Yoksa sıkıntılar gelmeye başlar.
Hayatımın dönüm noktası dediğiniz, hayata karşı bakış açınızı değiştiren bir anınız var mı?
Üniversite birinci sınıftayım, depresyondayım ama. Böyle bir zaman diliminde bir arkadaş ben seni bir yere sohbete götüreceğim dedi. Ben gitmek istemedim. Yarın akşam anlaşmıştık. Kaçtım. Bir gün sonra bir daha hocam gidebiliriz, bu akşam da sohbet varmış. Tabii ben ne olduğunu bilmiyorum yani. Ama dini bir sohbet olduğunu biliyorum. Fakat gitmek de istemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Ancak kurtulamayacağımı düşündüm. Yakın bir arkadaşım, ya bir kere gideyim, beğenmiyorum deyip ayrılacağım dedim zaten. Gitmemiz de çok enteresan bir gidişimiz oldu. Yol uzuyor, ayağım tele takıldı, düştüm. Hatta şöyle yorumlamıştım, bu tel bana gitme diyor. Bak hemen negatif bir bakış açısı. Benim şu sorunum vardı. Kaderle ilgili inanılmaz sorular kafamda uçuyor o dönemde ve vesvese konusu. İçinden çıkamıyorum. Kaynakları okuyorum, tatmin olmuyorum. Tam böyle bir dönemde içeri girdik, bir sohbet var. Bir profesör ders yapıyor. Vesvese Risalesiymiş o. Tam benim aradığım şey, şu cümleler halen kulağımda tın tın eder. Vesvese musibete benzer. Bilirsen gider, bilmezsen gelir. Korkarsan gelir, korkmazsan gider. Ve vesvesenin kısımları olduğundan bahsediyor. Yani Obsesyon aslında, takıntılar. Şimdi bilimsel çalışmalar var ortada. Ya bu adam nereden biliyor? Vesvesenin birçok kısmı var diyor. Onun içinden beş tanesini seçeyim diyor. Ben o dersi dinledim, inanılmaz rahatladım. Sonradan tabii fark ediyorum. Meğer o gün depresyondan çıkmışım. Çünkü ondan sonrası ben hatırlamıyorum. Depresyonumun devam ettiğini hatırlamıyorum. Arkadaşa dedim ki yarın var mı dedim. <laughs> Yarın da başka yerde var dedi. Peki diğer gün var mı? Sonra ben bütün adresleri aldım. Nerede sohbetler oluyor? Haftanın her akşamı sohbetlere gitmeye başladım. Kredi yurtlarında kalıyorum o dönemde. Baktım böyle kurtulamayacağım. Çantamı aldım, oraya taşındım. Ve Kader Risalesini bugüne kadar iki yüzden fazla okumuşum diyebilirim. Zaten külliyatı yirmiden fazla okuduğumu biliyorum yani. Risale-i Nur eserlerinin benim hayatımda çok çok büyük bir etkisi var. İnanılmaz bir yeri var diyebilirim.
Devamlı olarak çok sıkılıp depresyona girebiliyoruz. Bazen en sevdiğimiz şeyler bile çok sıkıcı gelebiliyor. Bunun için ne yapmak lazım?
Tuna Bey, depresyona girmek güzel bir şey biliyor musunuz? Ee, biz depresyonun ne olduğunu çok bilmiyoruz aslında. O yüzden korkuyoruz. Carl Rogers diye bir adam var. Önemli bir psikolog. Muazzam bir tespiti var ve demin okuduğum eserlerle birleşmesi beni daha da heyecanlandırıyor. Diyor ki değersizlik duygusu, yetersizlik duygusu insana en faydası olan duygulardır. Çünkü o duygular sana hastalığın ağrısı gibi, acı gibi seni başarılı olmaya zorlar. Seni yakar. Başarılı ol, ben yakanı kurtarayım, bırakayım der. O acı, o değersizlik acısı, o yetersizlik acısı sana der ki çalış, başarılı ol, yüksel, ben de yakanı bırakayım. Çünkü sen bu evrene başıboş vakit geçirmek için gelmedin. Senin içinde bir potansiyel var. Senin içinde muazzam bir donanım var. Tıpkı bir çekirdek gibi. Onu açığa çıkar, onu patlat. Patlatmayacaksan ben seni patlatırım diyor aslında. Carl Rogers'ın ifadesidir bu yani. Peki risalelerde geçen bunun karşılığını paylaşayım. Diyor ki sair teellümat-ı ruhaniye ise, yani ruhunuzun zaman zaman sıkılması ise ehli hakikatça medar-ı terakki kabul edilmiştir. İlim ehli tarafından senin terakkin, gelişimin, yükselmen için vardır o duygular diyor. O yüzden depresyona takılan birisi lütfen şuna dikkat etsin. Neyi yapmam gerekiyor da yapmıyorum? Seni ikaz ediyor. Diş ağrın varsa doktora gideceksin. Eğer ruhsal acılar ve ağrılar varsa bunun birçoğunun nedeni ötelenmiş, ertelenmiş, yapılmayan şeylerdir. Senin donanımın yüksektir. Muazzam bir donanım var. Kainat sende gizlenmiş. Böyle bir potansiyel başıboş bırakılamaz. O yüzden yaratıcı sistemi böyle kurmuş. Diyor ki tembelliğin acısını çekeceksin. Eğer acıdan kurtulmak istiyorsan çalışacaksın, gayret edeceksin. Çünkü ben bir kanun koydum. Su yerinde durursa kokuşur, demir hareket etmezse paslanır, insan da hareket etmezse depresyona girer.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah diyor ki kulum benim sana söyleyeceğim ilk söz oku. Okuyacaksan devamını söyleyeyim. Eğer okumayacaksan devamını söylemeyeyim. Neden ilk emir bu olsun ve ilk mesaj oku olsun? Okuyacaksan devamı gelir. Okumasan devamı gelmeyecek. O yüzden okumak, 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 okumak olmazsa olmazımız. İki, hareket halinde olalım. Bir şeyler yapalım. Faydalı, insanların yararına olabilecek bir şeyler ortaya koymak için çırpının. Çırpının arkadaşlar. Hocam ben ne yapabilirim? Dert et, dert et, otur, sızlan, ağla, bir şeyler yapmam gerekiyor de, senin nedenin olsun, nasıllar bonus olarak geliyor. Senin nedenin olsun, nedenin için bir yansın. Çok hoşuma gider. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır diyor. Yine Bediüzzaman'ın ifadesidir bu.
Ferhat Hocam, Allah razı olsun. Sözler Köşkü'ne kadar geldiniz, beraber çok güzel bir röportaj yaptık. Biz çok mutlu olduk. İnşallah tekrar bekliyoruz.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. İnanın buraya keyifle geldim. Zevkle geldim. Ben teşekkür ediyorum. Ben minnettar oluyorum ve zevkle de gelirim yine.
Bu arada hocam sizinle iletişim kurmak isteyen, size ulaşmak isteyen birçok kardeşimiz olacaktır bu videodan sonra. Sizin iletişim bilgilerinizi ve YouTube kanalınızın linkini açıklama kısmında koyacağız.
Olur. Teşekkür ediyorum. Olabilir. Sözler Köşkü'nü YouTube kanalını gerçekten çok keyifle izliyoruz. Benim iki çocuğum var. Tam takipçileri. O yüzden ben de gençlerin bu kanalı ısrarla izlemelerini tavsiye ediyorum.
Gemi komutanı buraya çağır, üç kağıt yok dedim.
Mevzi almasıyla ah demesi bir oldu. Abi vuruldum dedi.
İntihar eden yaklaşık kırk dokuz gün asılı kalan bir cenaze vardı. Tamamı kapkara olmuş.
Mesela en son yatırdığımız idrar kaçırma korkusuyla evde elbisesiz dolaşıyor.
En kötüsü de böyle falçatayı dayayarak enselerine gençlerin ırzlarına geçiyorlar.